Evet, çok sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Konuşacağız bu. Evet. Tormented Souls'ta önceki bölümde <laughs> aşırı şu olsak da yani deli olsak da böyle yine de güzel bir bölüm oynamıştık. Cidden çok zevkliydi o kısım. O 4 tane odanın olduğu kısım var ya, aşırı eğlenmiştim. Bir yandan da aşırı da delirmiştim bu arada. Mermimiz çok azaldı. 6 mermi var. Bir de bunda var. Bunu salla. Mermi neredeyse hiç yok. Buna rağmen bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Haydi o zaman devam edelim yolumuza. Bir tane şırınga almıştık en son. Milleti öldürmeden acaba şey yapabilir miyim ya? Geçebilir miyim? Çünkü artık cidden kısıtlı mermimiz var. O yüzden bir şeyler yapmamız gerekiyor. Fazla harcamamamız gerekiyor mermilere. Haydi bakalım şu kapıyı açacağız. Kestirme açacağız. Onu belirteyim. Bu da tam Resident Evil olmuş. Hatta bir şey değil mi? Resident Evil'ın o zayıf kaldığı noktaları da bunlar iyi kotarmış, iyi halletmiş vallahi durumları. Şurada ne vardı? Orada hiçbir şey yoktu değil mi? O konuda cidden tebrik ediyorum. Kokla ya. Altın taraftaki oyuna şunlar yazıyor. Ne yazıyormuş? Güzel baş melek parmağını ustaca kaldırdı. Bir şey yapacağım yine. Bak daha başlar başlamaz. Daha yeni başladım. Bulmaca kaç dakika olmuş başlayalı? 2 dakika olmuş daha ve kesinlikle bulmaca bu. Yüzünün altına altın parıltısı neredeyse beni kör etti ve aniden cehennemin kapıları sadece benim için açıldı. Dur burada bir dakika okuyayım tekrar. Altın. Sen parmağını ustaca kaldırdı. Yüzüğünün altın parıltısı şu parmak mı? Bir dakika, bir dakika. Yüzüğünün altın parıltısı ne? Neresi beni kör etti ve aniden diyor. Hadi demek ki aynen kör etmiş. Burada bir şeyler var mıdır? Yok. Ne bir şey var. Çiçeklerle dolu. Burada bunlar hepsi aynı herhalde.
Pisliğin kokusu. Ha. Cesetler kokuyor mu böyle ya? Ah vurdu. Ne vuruyorsun lan? Aferin, yat şöyle. Ha, burada başka bir şey var mı? Yok sanırım ya, gidelim. Aa, bu kestirme yolu açıyorum. Tamam. Ben neden? O zaman burada bir şey var. Mavi şırıngayla bir şey yapmam lazım. Ama yapılacak hiçbir şey bulamadım ki. Aa, burası var. Dur dur dur. Neyine vereceğim lan ben bunu? Ne istiyor bu? Bir şey yapmamı istiyorum. Ne abicim? Tutayım. Ne istiyorsun lan? Şş. Ha. Ha, yüzük parmağı. Aynen işte. Tamam. Tahmin ettiğim gibi. Açtık yolu. Belli çünkü cehennem kapılar bana açıldı. Aşağı yola açtık, doğru. Öyle diyorum. Ama neyse, basit bulmaca. <laughs> Kolay. Kanalizasyona indik. Kaç mermi verdi bu arada? Güzel. Bakalım ne var buralarda. Korkutucu mekan. Yine her zaman olduğu gibi. Ama mekanlar çok geriyor ya. Lan burada bir şey vardır umuduyla geldim ben. Neyse, demek ki buradan. O tipi ben neyle keseyim ya? Bununla bir vurayım, sonra levyeyle indireyim yere.
Ah! Ne vuruyorsun la? İyi canım gitmedi. Şimdilik daha az ikiz bebeklerimiz var. Tamam. Ey dostum. Aha yes mermi. Ya işte karanlık insanlar. Böyle doktorlar var ya. Organ mafyası. Ama hayır, burada niye böyle bir şey uygulasınlar? Yani daha düzgün bir yer yok mu? Tamam yeraltı olsun okey de. Daha düzgün bir yeraltı yok mu acaba? Oraya bir iyice bakayım da var ne yok. Burası açılmıyordur diye düşünüyorum. Aa, kapının kilidi mi açıldı? Nereye gidiyor la bura? Burası. Aa oha, buraya geldim. Çok çok baştan orası pompa odası. Hmm. Terlemiştim. Terli ıslatır ne la? Soaking sweat aynen. Terlemiş bir şekilde karanlıkta uyandım. Tamam bu kadar. Nereye geldim la ben? Ha baştayız daha okey.
Aa vurdu. Aa. Şş, yat lan aşağı. Tipe bak. Öldüreydin. Abi bir şey değil mi? Her yerde bir şey var. Ben nereye gitmem gerekiyor bilmiyorum. Ha, ve bundan sonra ben silah kullanacağım. İki bundan kaldı. Bir çok az canım kaldı. Canlar azaldı bayağı. Daha fazla hasar almamam lazım. Biraz elektrik şok veririz. Nereye geldim ya? Aha şey. Aa burada karşı geçiş de var. Güzel. Kasamız var bir tane. Hareket ettiremiyorum. Abi şu ne işe yarıyor acaba? Bunu merak ettim. Çok açılacak gibiydi. Ha can. Hı. Aa 28.436. 28.436. Aa ama bir şey yok ki lan ortada. Neyle çevireceğim oğlum? Burada biri yaşıyor. Ardından burada kim yaşar ha? Dostlar burada bırakalım. Çünkü bu bölüm bayağı uzun. Çok karmaşık şeyler var. Hani şimdi bölümü başlayıp ki bölüm dedim de mekana girip de hani yarım bırakmayalım diye uzarsa diye diyorum. Bölüm böyle biraz kısa olsun. Sonra takayım. 12 saat olmuş vay be. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.